Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber Bonanza 1000x'e harbi ne yaptım biliyor musun? Vurgun yani. 55 bine 60 bine geldim. 50.000 TL'lik satın alım yaptım, süper spin. Haydi bakalım hep beraber izleyelim ne ödeyecek. Hedefim 1000x istendim diye böyle bir şey yaptım bu arada. Normalde yapmam. 8 spin. 7. Evet, muz muz muz. Muz, evet. Evet lan be, nerede şu 1000x ya? Haydi oğlum 6 spinde bir tane 1000x'i indir şuraya. Lütfen. Devam. 2. 1000x. Elma, elma da geldi. Üzüm. Yeşil, yeşil de geldi. Erik de gelsin. Erik de gelsin. Erik de gelsin anasını satayım ya. Yes lan. Yes anasını satayım. Ulan Cevo. Ulan Cevo, ağzınla nasıl çağırıyorsun anasını satayım. Sen ne iyisin be abi. Sen neler yapıyorsun ya. Abi. Gel 10.000 TL bir tane ufalttım. Benim biliyorsunuz benim taktik bu. Ben sası büyük bir ödeme aldıktan sonra ufaltırım. Merdiven taktiği devam ederim abi. Her zaman böyle. Bilginiz olsun. Siz de böyle yapın. Ben de şu 1000x'in şerefini o zaman herkese 200'cük beyler. Telegram'a geliyorsun, 200'üne hızlı bir şekilde alıyorsun. Haydi bakalım herkese. Herkese. Sonunda be. 60 binle geldik. 500 bini aldık. Tertemiz. Ama nasıl hislendim? Bak videonun başında söyledim. Canlı canlı açık açık anlattım abi. Dedim ki o kadar hislendim ki 1000x'i. Anasını satayım. Son spin 1000x attı. Uzat uzat uzat. Çok güzel. Var mı 1000x? Var mı 1000x? Mor da geldi. Ah be. Ulan 25 değil. 1000 1000. 1000 lazım. Devam. Kalp var mı lan? Devam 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 devam. Şimdi arttır arttıra gidiyoruz. Her satın almada bir bet yükseltiyorum şu an. Bakalım kaç tane daha 1000x alacağız. Hep beraber izleyelim dostlar.
Bir tane müdahale. Dur. Dur. Muz geldi. Lan be. Kalpleri patlatmak istiyorum artık ya. Şu kalplere 1000x vurmamız lazım ya dostlar. Bu arada arkadaşlar, rica etsem videoyu beğenebilir misiniz dostlar? Çok güzel tablolan var mı? Üzüm üzüm olmaz mı tabi be? 100x olur. Olur abi, bastığımız yani ölemeyecekse bonus bastığımızı versin bize abi. Zarar yapmış, zarar yazmasın. Ben para kaybedince benim kepek yapıyor bende. <laughs> Müdahale ettim. 120x'imiz var. 170x. Oh be caba. Ulan geldin yine ayak üstüne düştün aradan ha. Bir tane müdahale. Güzel. Güzel tablo. Süper tablo. 1000x. Lan neredesin 1000x? 140 da buradan alırdık he. Karpuz. Tamam. Sıkıntı yok. Zaten 12.500'lük satın almıştık. 1300'lük. Gel abi 15.000 TL'lik satın alalım. 1000x lan kaçtı. Ah be. Tamam gelecek, bir daha gelecek. Sıkıntı yok. Stres yok. Tablosuz gel. Bu seferki güzel ödemeli. Haydi. Ulan 1000x. Nasıl bekledim orada bir şeyler patlasın diye var ya. Uzat uzat uzat. Son 2. Son. Hiçbir şey ödemedi. Sıkıntı yok. Gel abi 15.000. Abi hiç ödemeyince aynı betten alıyorum bu arada dostlar. Bilginiz olsun. Aynı taktiği siz de yapabilirsiniz. Devam. 1000x. Ah bak görüyor musun? Taktik geçerli abi. Canlı canlı. Ödeyince yükseltmeyecek. Ödemeyince yükseltmeyeceksin. Aynı betten alacaksın. En son patlatacağız o 1000x'i. 2'dir kaçırıyoruz. Devam. Muz geldi. Karpuz geldi. Var mı 1000x? Var mı 1000x? Olmaz mı anasını satayım ya? Cevdet ister de Bonanza 1000x'i vermez mi abi? Bu kadar basit. 61.000 oldu. Of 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 of. Muz. İlaç gibi ödüyorsun lan Bonanza. Devam. Evet. Muz da geldi. Devam eder mi? Harikasın ya. Harikasın ya. Dede de niye ödüyorsun anasını satayım var ya.
Al abi. Nasıl ödettik? Dediklerimin hepsi oluyor mu? Oluyor. Aynı şekilde sen de yapabilirsin bunu. Zor bir şey değil. 22.500'lük bol şans. Bak kazandım. Yükselttim. Merdiven taktiği devam. 10 spin. Bak böyle kazanabilirsin demiyorum. Totem bu oluyor işte, anladın mı? Yani bir şekilde ilerliyor yani. Amaç bu.
Nice.
Olur. 75x'ten ilaç, ilaç, ilaç. 9000 TL'yiz. Güzel. 7 spin. Ah, karpuz, üzüm, mavi. Ateş ediyorsun abi. <laughs> Ödeteceğiz. Ödeteceğiz. Sıkıntı yok. Var bir tane daha 1000x'imiz yolda. Bak buna müdahale ediyorum. Çat. Gerek var mı? Tamam. 3 spin. Bir tane daha müdahale ettim. Muz geldi. Güzel. Tamam. Sıkıntı yok. 1300'de buradan aldık. Son spin. Muz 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 muz. Lan be. 15.000 ödedi. Aynı betten alabiliriz aslında. Kesinlikle aynı betten almamız lazım. Gel abi 22.500. İlk spin 1000x mi? Haydi çıktı ağzımızdan. Lütfen bu oyunda bize 1000x gönder Bonanza. Üzüm. Tamam. Kes blok var. Sıkıntı yok. Devam. Al bir tane müdahale. Ulan Cebo, sen de öyle bir müdahale ediyorsun ki var ya. Devam. 5 spin. Haydi lütfen 1000x. Haydi 1000x. Bir müdahale daha. Son 2 spin. Son spin. Bence gayet iyi abi. Bir tane yükselttim. 25.000 satın aldım. Şimdi bak iki satın aldığımda öde at bir tane 1000x göstermeyi de 1000x yakında demek anlamına geliyor. Anladın mı? Mantıken yani. O yüzden yükseltebilirsin. Evet. Karpuz mavi. Güzel. Erik var mı iki tane? Var tabi. Haydi oğlum 1000x. 1000x arıyoruz. 1000x arıyoruz. Ufaklarla işimiz yok. Bir tane müdahale. Tamam. Muz da geldi. Karpuz, üzüm, yeşil.
Ben dedi. Devam ediyorsun Bonanza bir. Tabii biz şimdi iki tane 1000x düşürdüğümüz için belki bize daha vermeye de bilir. O da var sonuçta. 500 bin aldık. Mor var mı? Mor. Üzüm geldi. Ulan mor gelse belki 1000x patlatacak. Bir tane daha yükselttim. 30.000 TL. Bol şans cevabı. İlk spin. 2. Lütfen 1000x. Mor, muz, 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 muz. Çok güzel. Mavi ya da erik. Karpuz geldi. Mavi ya da erik. Abi kes şu blok ayaklarını bırak ya. Şu blok ayaklarını bırak. Şu kafamıza iki tane 1000x'i koy haydi. Haydi yaparsın, güveniyorum sana. Muz. Karpuz. Tamam olur, sıkıntı yok. 5 spin. Artık 1000x. Gel bakalım gel, bir 30 daha alırım. Bir yerde ödeyeceksin lan. Evet dostlar, buraya kadar videoyu sevdiysen beğenebilirsin. Beğeni ve güzel bir yorum bırakırsan çok hoşuma gidiyor. O yorumları okumak benim hoşuma gidiyor açıkçası. Öde lan. Öde anasını satayım 1000x. Ulan kay erik. Yapma be. Son iki spin. Haydi oğlum. Son spin 1000x mi? Evet. Güzel tablo. Kesti abi. Bence yeterli. 400 binle oyunu sonlandıralım. 50.000 TL'ye 400.000 TL kar. Cebe yakışır abi para. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu akşam canlı yayınımız olacak. Bilginiz olsun. Bu videoyu izliyorsan canlı yayın açık oluyor olacak. O yüzden abone ol, bildirimi aç, yayını kaçırma. Durumu olan olmayan herkese destekte bulunacağım. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın dostlar.